İlk attığımız 20-30 videomuzda biz ne reklam vardı içinde ne bir şey vardı. Şimdi biz o zaman da çok zor bir dönemde. Düşün 5-6 ay ev kirası verememişik. Evin elektriği, suyu birikmiş, dolabı cardın düşse başı yarılır. Öyle bir zor dönemden geçtik. Önünü göremiyor. Bu ilk defa buradan anlatacağım. Epey borcumuz birikti bizim. O koronanın ilk 6-7 ayı. Ve elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bir birikmişimiz de yok. Ne yapacağım dedim ya ben. Düşün düşün kafayı yiyeceğim yani. Evin içinde bir başımaz. Ben dedim ki arabamı satayım dedim. Gideyim borcumu harcımı temizleyeyim. Galerici bir arkadaşım var. Dedim ki ben arabayı satacağım. Tamam abi dedi, sen dedi resimlerini çek, bana at, ben siteye koyayım. Resimlerini çektim, attım. Kendi de siteye koydu. Aradan bir 15 gün falan geçti. Telefon etti. Dedi ki hem dedi arabana bir müşteri buldum dedi. Kaça verecek? Dedi ki 74 kağıda ben 5 lirasını bitirdim dedi. 25-30 kağıt borcumuz var. Onu veririk. Önümüzü göremek çünkü ne zaman yasaklar kalkacak bilemeyin yani. Evet. Dedik bir birikmişimiz olsun. Tamam yorum dedim. Yarın dedi adam dedi Antep'e gelecek. Ankara'da bir adam Antep'e gelecek. Arabayı dedi alacak, devrini vereceğiz. Tamam ben peki baş üstüne dedik. Yarın dedi sen saat dedi 8 gibi dedi benim düvende ol. Buradan da direkt notere geçerik, devrini veririk. Tamam ben peki. Ben hemen borcumuz olan kişileri aradım. Dedim hem yarın hesabınıza paranızı atarık. 3-5 kişiye söz verdik. Ertesi gün gittik. Adam geldi işte bindi arabaya gitti geldi falan. Dedi hem dedi bu araba bana yaramaz dedi. Ben almayacağım bunu dedi. Başka bir arabaya bakacağım dedi. Ya adam öyle deyince ben oturdum kaldım böyle. Yanımda da bizim Hüseyin var. Kardeşim gibi sevdim. Ya abi dedi kalk gidelim dedi ya ne kafanı yorayım dedi. İş olacağına var dedi. Bu vardır bunda da bir hayır falan. Ya oğlum Hüseyin dedim baş üstüne. Bunda da bir hayır var da dedim. Ben millete söz verdim dedim işte ben ne yapacağım? Abi boş ver dedi. Ya acı dedi birkaç gün sonra gene bir müşteri çıkar falan. Yeri dedi. Vural Şekerleme aramış kendini. Demiş ki ya biz Orhan Bey'le bir tanışmak istedik. Bu video falan çekiyor ya. Acaba bu videoda da demiş. Bir reklam falan yaptırabilir miyiz? İşte orada Kubilay var aradı. Hem seninle bir tanışmak istiyorlar hem gelsin Hacı Orhan abi çayımızı içsin falan dedi. Dedim ya Hüseyin ben bu kafayla yenemem. Burnumu sıksan canım çıkıcı derler ya. Aynı o havadayım. Ya Hüseyin beni ya abi yere gidek gidek iyi olur falan. Bindik arabaya gittik. Gittik iki tane genç sizin gibi kardeş pırıl pırıl iki tane genç sizden iyi olmasınlar. Oturduk işte biraz hoş sohbet sohbet bilmem ne. Ya abi dedi biz dedi video çektiysek bize ne olur? Dedik ya maaşı olur. Ya abi dedi ben seni çok sevdim dedi. Ben bir yıllık anlaşma yapmak isteyeyim dedi. Olur yorum dedik. Kalkarken dedi ki abi dedi hesap numaranızı verin dedi. Biraz da ödeme yapalım size. Şey dedim ki ver abi hesap numaramızı dedim. Verdi. Dışarı çıktık. Tabii ben de her şeyi düşüneyim. Yani şimdi ben insanlara ne anlatacağım? Ev sahibi bir yandan sıkıştırıyor. Diğer verecekli olduğumuz yerler bir yandan sıkıştırıyor. Ev sahibi benim bir paylaştığım bir videonun altına hoş olmayan bir yorum yazmıştı.
Onun acısı içimde. Şeyden çıktık. Kara kara düşünürken sanayi çıktık. İpek yoluna çıktık. Bildirim geldi. Baktım hesabınıza dedi 34 bin lira para yattı. Benim borcum tam 34 bin lira. Şöyle bir Hüsnü'yle birbirimize baktık. Dedim lan bu 3400 geldi mi dedim. Yok 34 bin lira. Şöyle baktım. 34 bin geldi. Demiş ki o çocuk da ya hepsini verek de kurtulak yıllık. Çıktık. Geldik. Herkesin hesabını yatırdım. Ben o gün gece rahmetli anamı rüyamda gördüm. Bu olayı yaşadığım gün. Ben yatıydım. Sırt üstü yatayım. Anam geldi elimden tuttu. Oğlum ne oturayım dedi. Kalk işine gücüne bak. Elimden tuttu kaldırdı beni. Ben şunu öğrendim. Analar ölse bile çocuklarının üstünden elini çekmeymiş.